Hadi Ayşe, bencillik yapıyorsun.
Çalışıyorum ama.
Nasır haklı. Kendi koordinasyonunu test etmen gerekiyor. Başkalarının sabrını değil.
Tamam. Bunu görmeye hazır mısın Cat? Ah, tamam.
Aferin sana.
<laughs> Hadi bunu seyredin bakalım. Hop. Ah. Bahse girerim, tavana değebilirim. Ah. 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 Ah.
Nasıl?
Ah. Ah.
İyi misin?
Nasır. O mu?
Evet. Yine.
Oh.
Sana göstereceğim ilave güvenlik önlemi planlarım var. Kara Kurt buraya zorla girdiğinden beri sanırım yüksek teknoloji...
Affedersin. Evet, ben Remzi.
Remzi, sanırım Rugal'ı buldum.
Rugal. O hayatta mı?
Sanırım öyle. Ve bir şey daha. Kara Kurt da burada. İçeri giriyorum. Bulduklarımı sana söylerim.
Sana söylememe gerek yok. Dikkatli ol.
Merak etme Remzi. Hiç kimse benim orada olduğumu bilmeyecek.
Neden bu kadar uzun sürdü Sphinx bilmiyorum ama biraz hızlan. Rugal'ın partisinde yalnız olmayacağımızı hissediyorum.
99.
Hayır!
99. Buz fırtınası.
Yakında Mörk, yakında.
Hiç istemediğim kadar çok zamanım var.
Benim yok.
Neden bu kadar uzağa gitmek zorundasın Mikel? Sadece oraya gitmek bir haftanı alır.
Yelena, sadece bir aylığına gideceğim.
Bir ay.
Hepsi bu, söz veriyorum sana. Deneyin her şeyi hazırlandı. Bu sefer Rugal hesaplamalarından çok emin.
Senin üstündeki bu kontrolü ne? Parmaklarını şıklatıyor ve sen koşarak gidiyorsun. Bazen düşünüyorum da bizi hiç önemsemiyorsun.
Hayır, önemsiyorum Yelena. Bu sadece... Elena, biz başarıya çok yakınız. Tek ihtiyacımız olan son bir test. Bu son deneyden sonra asla bir yere gitmeyeceğim, söz veriyorum sana.
Rugal! O bende var. Yedek devreler. <laughs> Tek ihtiyacımızın bu olmasını umalım. Evet, <laughs> çalışıyor. Lütfen. Sana kaç defa söylemem gerekiyor. Bu koku, of, iğrenç.
Seni rahatsız mı etti? Düşün ben nasıl hissediyorum. Her şeyimi kaybettim, her şeyi. Herkesi kaybettim.
Murk, Profesör Mendo ve ben bunların hepsini senin için yapıyoruz.
Hepsi benim içindi. Ve sonuncusu da.
Bu defa farklı olacak. Zylotron eskisine göre sonsuz gelişti. Güç alanı teknolojisi kullanıyoruz. Senin zamanında hayal bile edemezdin. Alanlar kütle çekim dalgalarını nükleer ısıyla eritecekler. Bu seni sadece normale döndürmeyecek. Ayrıca vücudundaki her molekülün kontrolü sende olacak. Kara kurt gibi olacaksın ama ondan daha da güçlü.
Rugal, bir dakika lütfen. Şimdi durmalıyız.
Neden?
Zylotronların istikrarının garantisini veremem. %30 şansla çekirdek fazla yüklenebilir.
Eğer fazla yüklenirse ne olur?
Öyle bir patlama olur ki Tungunsa yanında havai fişek gibi kalır. Dünyayı yörüngesinden bile çıkartabilir.
Sadece %30 şans var, öyle mi?
%30 çok fazla.
Dinle beni. Eğer onun için çabucak bir şey yapmazsak o bizim için bir şey yapacak.
Hı?
Şimdi ne oldu?
Devrede küçük bir ısı değişimi oldu. Burada fazladan bir ısı kaynağı olmalı.
Murk. Davetsiz bir misafirimiz var.
Remzi, burada olduğumu biliyorlar. Çıkmak zorundayım.
İletişim cihazını açık bırak. Yardım göndereceğim.
Yelena.
Ne bekliyorsun? Yakala onu.
Yapamam.
Peki neden?
Sadece hayır yapamam.
O bir karmaşa. O bir engel. Onun temelli gitmesini istiyorum.
Sorun değil. Onu sizin elinizden alıyorum.
Şimdi iyi olacaksın. İletişim cihazını açık bırakman iyi oldu. Tam yerini tespit edebildik.
O şey çok kızgındı. Dumanları alev almıştı.
Beni asıl endişelendiren şey senin duydukların.
Rugal'ın bütün gezegeni tehlikeye atacak kadar çılgın olduğunu düşünüyor musun?
Makina. Zaylatron. Onları görüyorum. Çalıştığını görüyorum. Daha da ısınıyor. Enerji. Bir şeyler ters gidiyor. Hayır. Hayır. Bu her şeyin sonu. Her şeyin sonu. Her şeyin son, her şeyin.
Nasır! Nasır!
Bu şimdiye kadarkilerin en kötüsüydü.
Olmak zorunda değil.
Ama olabilecek gibi görünüyordu. Çok kötüydü.
Toro, 99'un her üyesini Rugal'ın yerine göndermeni istiyorum. Ayşe, Ateş ve Murat'tan başlayarak.
Neden onlar?
Zylotron enerji alanı sıcaklık ve yerçekimi üzerinden çalışıyor. Bizim üçlünün kontrol edebileceği şeyler. En önemli oyuncularımız onlar olacaklar.
Şimdiye kadar burada olmalıydın Sphinx. Problem nedir?
İlk olarak kara kurt. Üstüne inmesem iyi olacak.
Seni görmek güzel.
Umarım buna değer.
Değecek.
Bak sana söylüyorum Rugal, bu çok riskli. Daha fazla zamana ihtiyacımız var.
Ne zamanı? 99'un şu anda burada olmaması şaşırtıcı. Laboratuvar kilitli mi?
Evet.
Bütün gün söylediğin tek güzel şey buydu. Murk, silindirin içine.
Hemen döneceğim.
Rugal'ın ısınma faturasını ödediğini düşünmüyorum.
Her şey çok parlak. Bir masalda gibiyiz.
Ve işte Prens Sevimli.
99. Neden hiç şaşırmadım?
Geri çekil kara kurt.
Affedersin çocuk ama benim de en az senin kadar buraya girme hakkım var. Şimdi kenara çekil de kimse zarar görmesin.
Anlamıyorsun. Burada çok büyük bir tehdit var ve o...
Evet ve sen ona bakıyorsun.
Yaramaz çocuk. Ortalığı dağıttın. Refi!
Takviye kuvvet geldi.
Karakurt burada.
Aa!
Feta.
Burada ne oldu?
Sphinx seni korku gücüyle ürküttü.
Biraz sersemledi. Sanırım bir süre kimseyi gönderemeyecek.
O zaman korkarım dördünüz kaldınız. Sizi buradan izleyeceğiz.
Ona bak. O dönüşüyor. Başardık.
Sana söylemiştim Mendo. Her zaman problemlerin üstüne git. Kara kurt.
Rugal ve Profesör Mendo bir aile buluşması gibi değil mi? Bunlar da ne? Benim başka bir çeşidimi yaptığını söyleme.
Hayır kara kurt, beni dinle.
Seni yeterince dinledim.
Yapma kara kurt, bunu yapma. Şimdi değil. Zylotronlar bu haldeyken.
Onları yakaladım. Neredeyse.
Bundan sonrasıyla ben ilgileneyim Sameda.
Belki de bunu en başta yapmalıydım.
Hadi Rugal'ı bulmalıyız.
Ne zaman senden kurtulmayı düşünsem Rugal, bir taş alıyorum ve işte buradasın. Buna bir son vermenin zamanı geldi.
Zylotron dengesi bozuluyor. Ben yapmak...
Bu kez konuşman bir işe yaramayacak.
Normal bir insan olmak için tek bir şansın vardı. Ve sen onu mahvettin. Bunu ödeyeceksin.
Rugal! Makineni kapatmak için buradayız.
Çok geç kaldınız. Çoktan dengesi bozuldu. Her an patlayabilir.
Yapacağımız bir şey olmalı ama.
Sizin yapacağınız bir şey yok. Ama bizim yapacağımız bir şey olabilir.
Biz mi? Sen ciddi olamazsın.
Ne kadar ciddi olduğumu göstereyim. Remzi ile konuşmama izin verin.
Ne yazık ki olmaz.
Onunla konuşmama izin verin.
Sadece birkaç saniyeye daha ihtiyacım vardı.
Biraz solgun görünüyorsun dostum. Çünkü senin bütün enerjini emdim. Sen benim sadece basit bir taklidimsin. Biliyor musun? Şu işi halledelim, ne dersin?
Hayır.
Ateşkes mi?
Evet öyle Remzi, bir ateşkes. Zylotron'u kapatma şansım var ama sadece çocukların yardımıyla. Eğer yaparsam beni özgür bırakacaksın. Ne diyorsun? Bekliyorum.
Üzgünüm bulut adam. Buharlaşmak üzeresin.
Hepimizi mahvedecek.
Mendo haklı Karakurt. Bu patladığında yeteri kadar hızlı uçamayacaksın. Yeteri kadar uzağa da.
Bana milyonlarca kez yalan söyledin Rugal. Neden bu defa doğru söylüyor olasın ki?
O neden gidiyor?
Korkuyu gördüğümde bilirim. Hadi.
Doğru olanı yaptın mı? Yaptın mı?
Belki hayır ama tek seçenek buydu.
Üçlü halka oluşturun. Benim onu kapatabilmem için Zylotron'dan yeterince enerji emmelisiniz.
Ya söyledikleri yalansa?
Eğer yalan söylüyorsa bana hesap vermek zorunda kalır.
Üçlü halka. Acele edin.
Daha fazla dayanamayacağım.
Enerjiyi Mörk'e gönder. Onu emebilir. İşte böyle. Verebildiğim bütün enerjiyi ver. Tebrikler Mörkavski. Şimdi benim yeni ve geliştirilmiş kara kurtum oldun. Gördün mü? Her molekülünün kontrolü sende. Hayalin ötesindeki güç. Bir daha hiç kimse yolumuza çıkamayacak. Hatta 99 bile.
Ateşkese ne oldu Rugal?
Ha, o hala geçerli. Ama her şey gibi ateşkesler de sonsuza kadar sürmez. Görünüşe göre bu ateşkesin süresi çok kısa olacak. Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Üzgünüm Rugal. Bütün bunlara sana yeniden hizmet etmek için katlanmadım. Bu iş bitti.
Saçmalama. Benim beynim, senin yeteneklerin. Bütün dünya bizim olabilir.
Bir kez bütün dünya benimdi. Sevgi dolu bir dünya. Ve sen onu mahvettin. Sana asla bir şans daha vermeyeceğim.
Dur. Bu şekilde gidemezsin. Gidemezsin. Aa!
Oh.
Oh.
Şimdi hazır mısın?
Sanırım.
Hadi gidelim o halde.
Peki ya Rugal?
Oh.
Sanırım ateşkes hala geçerli. Herkes toplansın. Sameda.
Biliyorsunuz Bay Murk, dışarısı çok soğuk.
Biliyorum. Ve iyi geliyor.